Türkiye'nin konuştuğu olayın taraflarından Deniz Uğur içini Show TV'ye döktü. Reha Muhtar öz kızına neden şiddet uyguladı? Deniz Uğur tüm gerçekleri anlattı.
Çocuğa şiddet kabul edilebilir bir şey değil. Benim o güzel kızım ellerine diş geçiriliyor. Buralarında parmak izleri morarmış. Saçlarım koptu anne. Beni öldürecek zannettim diyor.
Tüm gemileri yakan bir annenin evladı için büyük isyanı.
Peki bardağı taşıran damla ne oldu?
Bardak bende çoktan taşmıştı.
İkizlerinin babası Reha Muhtar'la hukuk mücadelesi veren Deniz Uğur ilk kez konuştu.
En ağırı.
Hafif olan bir şey yoktu ki.
13 yaşındaki kızının gördüğü şiddeti anlatırken nasıl kelimeler boğazında düğümlendi.
Elinin üstünde diş izlerini gördüm ben.
Kızındaki darp izlerini gördüğünde neler yaşadı?
Böyle öfke değil, nefret değil, buz gibi bir şey.
Bu şiddetin nedeni ne? Deniz Uğur'a göre Reha Muhtar neden öz kızına bunları yapıyor?
Gündemden düştükçe paranoya artıyor. İflah olacak bir kişilik yapısı değil bu. Lütfen tedavi ol.
Ömür Sabuncuoğlu sordu. Deniz Uğur tüm gerçekleri tek tek açıkladı.
Şiddet gördüğünü gelip size anlattım.
Sakin ol diyorum. Darp raporu alacağız. Almayalım diyor. Bu sefer daha kötü olacak diyor.
Türkiye bir haftadır bu olayı konuşuyor. Reha Muhtar'ın Deniz Uğur'dan dünyaya gelen kızına uyguladığı şiddet polis ifadeleriyle ayyuka çıktı. 13 yaşındaki kız çocuğunun iddia ettiği şiddet kan dondurdu. Çocukları için yıllardır susan Deniz Uğur sonunda kendisi ve çocuklarının tüm yaşadıklarını anlatmaya karar verdi ve bunun için Ömür Sabuncuoğlu'nu ve Show TV'yi seçti.
Sevgili seyirciler, bugün konuğum sevgili Deniz Uğur. Konuşulmayanları konuşacağız. Bir anne anlatacak ve biz dinleyeceğiz. Hoş geldin. En zor anonslarımdan biriydi.
Evet. Çok iyi anlıyorum.
Geçmiş olsun öncelikle.
Teşekkür ederim. Çok travmatik bir durum. Hani maalesef kamuya da mal oldu. Asla istemezdim böyle bir şey olmasını. Senelerdir hani bu ayyuka çıkmadan yapıcı bir şekilde halletmek için her yolu denedim ama maalesef artık herkes duydu.
Deniz Uğur son birkaç yılda çocuklarının gördüğü şiddete dur demek için konuşmaya ve haykırmaya karar vermişti.
Çocuğa şiddet kabul edilebilir bir şey değil.
Bir anne de en doğal şekilde çocuklarını korumak için her şeyi yapar. Yani benim seninle şu anda konuşuyor olmamın amacı da o. Yani belki başka mağdurlar da bugüne kadar sesini çıkaramayan, hatta şöyle söyleyeyim, belki hani sosyal statüsü, imajı zedelenir diye falan sesini çıkarmayan. Çünkü bazıları için bu çok önemli. Ama işte ses çıkarmadıkça o sürüyor altta ve o çok ağır bir şey oluyor sonra.
Peki nasıl bu duruma?
Buna bir yerde dur demek gerekiyor. Bunun da yolu haykırmaksa ben de dedim ki şu anda ne kariyerim umurumda açıkçası. Ne medyası ne osu busu hiçbir şey umurumda değil. Benim çocuklarımı korumak benim umurumda. Ya bu çok insani bir şey.
Yıllar önceye gidiyoruz. Deniz Uğur 2017 yılında çocuklarının velayeti için hukuk savaşı vermiş, o zaman da herkes susturmaya çalışırken en büyük desteği Show TV'den görmüştü.
Seninle sohbet etmemin amacı da bu. Çok da teşekkür ederim çünkü daha önce de çok tarafsız bir yayın yapmıştım. Benim hukuk mücadelemle ilgili o 2016-2018 arasındaki tekrar velayeti almaya çalıştığım davada. Çok teşekkür ederim tarafsız olduğun için.
Rica ederim.
Açıkçası ben yüreğimden geçeni haykırıyorum.
Karşısındaki kişi Reha Muhtar, güçlü bir kişi. Bu yüzden sessiz kalan insanlar olduğunu düşünüyor Deniz Uğur. Ama hiçbir gücün annelikten daha etkili olamayacağının farkında.
Yani birinin bir acısına duyarsız kalmak insan için tekin bir şey değildir. Ben çok inançlı biriyim. Bunu da böyle olduğunu, her zaman da böyle olacağını biliyorum yani.
Gelelim son yaşananlara.
Peki nasıl bu raddeye geldi olaylar?
İlk önce psikolojik şiddetten bahsetmeye başladı çocuklar. Yaşları büyüdükçe idrak etmeye başladılar. Kızım, babam beni yapmadığım şeylerle suçluyor. Yapmadığım şeyleri yaptığımı zannediyor ve ne dersem diyeyim onu ikna edemiyorum gibi şeylerden bahsetmeye başladı. İşte mesela bir eşyası kayboluyor, bunu sen aldın, mahsus yaptın, benim işimi zorlaştırmaya çalışıyorsun, sana bunu annen yaptırıyor. Annen arkamdan iş çeviriyor. Anneniz para peşinde, anneniz bir CIA ajanı vesaire gibi bir sürü bir sürü şeylerle gelmeye başladı çocuklar.
Deniz Uğur başta olayı metanetle karşılamış.
Bin türlü şeyim oldu, girişimim oldu. Hani sertçe söylediğim oldu, rica ettiğim oldu. Çok her türlü çabaladım yani. Ama orada karşımda bir duvar vardı.
Ne yanıt aldınız?
Benim hiçbir psikoloğa, psikiyatriste ihtiyacım yok. Hangisi benden daha iyi biliyor ki psikolojiyi?
Vesaire gibi. Yani bu tip kişilik bozukluğunun vereceği klasik cevaplarla karşılaştım.
Yıllar önce çocuklarının velayetini baba Reha Muhtar'a verirken umutluydu Deniz Uğur.
Dava açtım. Velayeti ilk başta ben devretmiştim. Bunu herkes artık biliyor. O zaman anlaşmıştık. Annelik haklarım korunacaktı. İşte ben otizmli oğlumla daha rahat ilgilenebilecektim. Kanser atlatmıştım. O arada bana bu durum destek olacaktı. Hani anne babanın paslaşması bu tip durumlarda zor durumda bir kadın için faydalı oluyor gerçekten. Fakat çocuklar küçükken bir problem yoktu zaten. Yani çocukları çok şımartıyordu, çok vericiydi vesaire. Zaten maddi vericilik konusunda bir sıkıntı yok. O yüzden hani iyi baba dediklerinde onu tekrar bir düşünmeleri gerekiyor. Neye göre iyi? Çünkü çocuklar küçükken onları eylemek çok kolay bir şey. Ama büyüdüklerinde bir takım davranış bozukluklarını fark ediyorlar ve bu onları çok yaralıyor.
İlk velayet davası açtığı dönemde fiziksel şiddetin olmadığını söylüyor.
Ben velayet davası açtım birkaç sene önce. Fakat o zaman fiziksel şiddet yoktu.
Ama ilerleyen dönemde iş çığırından çıkmaya, çocukları şiddetin göbeğinde büyümeye başlamıştı iddiasına göre.
Düşünsenize, çocuğunuz size sürekli çok feci şeylerden bahsediyor. Küfürlerden, hakaretlerden, evde çalışan insanların dayak yediğinden, evdeki yaşlı dedenin hırpalandığından vesaire bahsediyorlar.
Babasının mı?
Evet, bahsediyorlar. Siz bir şey yapamıyorsunuz. Elinizde delil yok. Hadi biri çıksın konuşsun.
Deniz Uğur'a göre Reha Muhtar gündemini ve şöhretini kaybettikçe bu hale gelmişti.
Gündemden düştükçe paranoya artıyor narsistik kişilik bozukluğunda. Bu sefer şiddet daha fazlalaşıyor, daha agresif ve daha sinir bozuk olmaya başlıyor. Fakat her anı ve her günü bir değil bu insanların. Dalgalı seyir izliyor. Ben onu öyle tarif ediyorum. Yani bazen bakıyorsunuz, aa dünya tatlısı, ne kadar müşfik, ne kadar sevecen, ne kadar tatlı dilli bir insan derken tak diye bir şey oluyor ve hop ayın karanlık yüzüne geçiyorsunuz. Ve her şey çok korkutucu oluyor o anda. Ama bunu dört duvar arasında görmeyen, kendi gözleriyle tanık olmayan kimsenin anlaması kolay bir şey değil. Çünkü çok zeki ve çok manipülatif. Tanıyorsunuz zaten.
Evet, ikizleri iyi okullarda, iyi maddi imkanlarla yaşıyorlar. Ama iddialarına bakılırsa yaşadıkları herhangi bir parayla kapatılamayacak kadar ağır.
Çok iyi okullarda okutuyor olabilir, çok para harcıyor olabilir vesaire. Tamam, tamam da ama bir şiddet var, baskı var. Annenizle benim evimde görüşemezsiniz. Annenizi arayamazsınız. Çocukların telefonları alınıyor, denize atılıyor. Çocukların telefonları ellerinden alınıyor, polise veriliyor. Bunlar ajanlık yapıyor bu mesajları araştırınca. Çocuklar böyle olaylara şahit oluyor. Hepsini bana anlatıyorlar. Düşünebiliyor musunuz?
Peki kızınız ilk şiddet gördüğünü gelip size anlattı mı yoksa siz darp mı gördünüz?
Başından beri bütün gelişmeleri yıllardır anlatıyorlar.
Kızının fiziksel şiddet görmeye başladığı günlerde bu durumu çözmeye çalışmış sulh yoluyla. Ama bakın nelerle karşılaşmış.
Ben böyle bir şey duydum. Çocuklara tokat mı attın? Nedir problem? Defalarca böyle girişimlerim oldu. Ama her seferinde sen yine bir iş çeviriyorsun. Sen bana iftira atıyorsun. Senin amacın ne? Ben öyle bir şey yapmadım cevaplarıyla karşılaştım. Yani ulaşamıyorsunuz. Uzlaşmanın mümkünatı yok. İflah olacak bir kişilik yapısı değil bu.
Bakmayın ilk kez konuştuğuna. Yıllardır bunları yaşıyor Deniz Uğur. Susmasının nedeni çocuklarının babalarına düşman olmamasını istemesi.
Asla düşman olmak istemezdim. Ben çok isterdim dost olmayı, arkadaş olmayı, sulh içinde şu çocukları büyütmeyi. Çünkü benim kendi hayatım, kendi ailemle olan hayatım çok güzel ve huzurlu. Her şeyim yolunda. Yani Türkiye'nin en iyi ajanslarından biriyle çalışıyorum. Şu anda en iyi şirketlerinden biriyle film çekiyorum. En iyi adamlarından biriyle evliyim. Çok mutluyum kendi hayatımın çerçevesinde ama çocuklarım bizim yanımızdayken her şey çok sakin. Oraya gittiklerinde, bir hafta sonra geldiklerinde her seferinde bir vukuatla geldiler.
Peki bardağı taşıran damla ne oldu?
Bardağı taşıran damla değil. Bardak bende çoktan taşmıştı aslında.
Son birkaç günde yaşananlara geliyor söz. Kızının ifadelere yansıyan şiddete maruz kalmasından sonra kendisine iftiracı diyenlere bir çift sözü var.
Doktorun muayene edip yazdığı darp raporu olduğu halde devletin sosyal hizmetler görevlilerinin, psikologların, 3 ayrı psikoloğun gelip ikişer saat çocukları ayrı ayrı yalnız başlarına konuşturdukları, anlattırdıkları, inceledikleri, çapraz sorular sordukları halde onların düzenledikleri devletin onayladığı raporlar varken bile bana iftiracı denebiliyorsa, eğer benim kızımda o darp izleri olmasaydı, o zamanlar ben böyle ortaya çıksaydım, bu haydi haydi denecekti. Üstelik de hukuken hiçbir karşılığı olmayacaktı bunun.
Kızının yaşadığını iddia ettiği ağır şiddetin tarifi yok.
Benim vardığım en son nokta şuydu. Kızım bana gösterdiği zaman elinin üstünde diş izlerini gördüm ben. Isırık izleri tek tek. Mor. Diş geçirilmiş kızımın ellerine. Benim o güzel kızımın ellerine diş geçirilmiş.
Tamam mı? Bacaklarında, kollarında morluklar, buralarında parmak izleri morarmış. Ve diyor ki saçlarım koptu anne. Beni öldürecek zannettim diyor.
Düşünsenize, bu şiddete maruz kaldığını iddia eden 13 yaşındaki bir kız çocuğu yine de babasının baskısından korktuğu için darp raporu almaya bile yanaşmıyor.
Sakin ol diyorum. Hemen hastaneye gidiyoruz. Darp raporu alacağız. Almayalım diyor. Yine diyor beni baskı altına alacak. Bu sefer daha kötü olacak diyor. Şikayet edersen daha kötü olacak. Daha çok kızacak diyor.
Deniz Uğur ve Reha Muhtar'ın kızı daha önce de babasından şiddet gördüğü iddiasıyla şikayetçi olmuş ama şikayetinden vazgeçmişti.
Ben daha önce şikayet ettim. Sonra beni babama gönderdiniz. Babam da bana dedi ki ağladı, zırladı. Ben şey yapmak istemiyorum, seni kaybetmek istemiyorum. Ben çok pişmanım dedi, bilmem ne dedi. Ben de gittim, kıyamadım, ifademi geri aldım diyor. İradesi kırılıyor 13 yaşında daha.
Peki kızını vücudunda şiddet izleriyle gördüğü an, o an neler hissetti?
Peki Deniz Hanım, bir anne olarak ilk darp izini gördüğünüzde o anki ne hissettiniz?
Sana nasıl desem böyle öfke değil, nefret değil. Buz gibi bir şey böyle. Buz gibi, taş gibi.
Mücadelesini sadece konuşarak değil, resmi yollarla da sürdürmeyi istiyor. Deniz Uğur bu sözlerinin ihbar kabul edilmesini istiyor.
Vallahi lütfen senin programın yayınlandığı zaman eğer bu sözlerim sansürlenmeyecekse bunu ihbar kabul etsinler ve bir şeyler yapılsın ya. Ya yeni yasalar, ya yeni maddeler, ya yeni önlemler, ya da yeni uygulama şekilleri. Ya da daha çok hakim, savcı ve avukat ve hukukçu. Bir şey yapmamız lazım.
Ve destek de görüyor kadınlardan.
Bir kadın geldi, tanımadığım bir kadın, bir gözü mor. Gözyaşları içinde geldi, ellerime sarıldı. Dedi ki Allah aşkına dedi vazgeçmeyin. Ağlıyor kadın. Ne olur vazgeçmeyin dedi. Benim umudumsunuz dedi. Tanınmış olduğun için örnek alıyorsun, cesaret buluyorlar sana.
Evet.
Ne olur vazgeçmeyin dedi. Kazanacaksınız dedi. O çocukları kurtaracaksınız dedi.
Babası Reha Muhtar mahkeme kararıyla bir süre kızını göremeyecek.
Peki şimdi haftada kaç gün kızınız babasını görüyor?
Ben haftada kaç gününü geçtim, şu anda görmüyor.
Görmüyor mu şu anda?
Hayır. 2 ay uzaklaştırma yasağı var babası hakkında. Ben bundan hiç haz etmiyorum fakat mecburum. Çünkü çocuğu korumak zorundayım. Benim bütün istediğim şey tedavi olsun.
Peki ya oğlu? Velayeti halen babasında olan oğlunun can güvenliği konusunda tedirgin mi?
Peki oğlunuzun can güvenliğinden şu an korkuyor musunuz?
Biraz amiyane bir tabir olacak ama o biraz sıkar. Fakat psikolojik olarak çok baskı altında olduğuna eminim.
Her şeye rağmen çocuklarının babasıyla aralarının düzelmesini istiyor. Bunun için ona göre gerekli olan tek şey Reha Muhtar'ın tedavi görmesi.
Peki ben Mina'nın şu an psikolojisini merak ediyorum. Yani gece uyanıyor mu?
Şu anda çok öfkeli. Affetmiyorum diyor. İnşallah ileride affeder. Benim derdim babalarından koparmak değil. Babaları tedavi olsun. Tedavi olması şart.
Reha Muhtar'ın açtığı davaya geliyor söz.
Cumhuriyet Savcılığına gidecekmiş en son Reha Bey sizin hapse atılmanızla ilgili.
Girerim, problem değil. Eğer haklı görürlerse girerim yani. Ben bunlardan korkacak biri gibi görünüyor muyum şu an sana? Girerim hapishanede, roman yazarım eğer suçluysa. Hani ne olacak ki? Beni neyle tehdit edebilir ki? Yani. Neyle? Tazminat davası açılmış, rencide olmuş. Bana katil dediler, onu dediler, bunu dediler. Ama bunlar şey değil ki. Yani <laughs> açıkçası hiç umurumda değil. Neyle korkutacaklar ki yani?
Çocuklarının babası Reha Muhtar'a sesleniyor Deniz Uğur. Bu travmanın tek çıkış noktasının tıptan geçtiğini söylüyor.
Karşınızda olsa şu anda kamera karşınızda ne söylersiniz? Bir anne olarak şu anda ne söylersiniz?
Lütfen tedavi ol. Lütfen. Yani çocukların hayrı için, kendi hayrın için, bütünün hayrı için lütfen kabul et ve tedavi ol. Bu çocuklarla da barış ve iyi bir gelecekleri olsun. Seninle de iyi bir ilişkileri olsun.
Çocuklarının onunla mutlu olduğunu bilmesinden dolayı mutlu. Tüm gerçekleri anlattığı sözlerinin finalini her şey çocuklarım için diyerek yapıyor.
Benden mutlu olduklarını biliyorum. Benim gibi bir anneye sahip oldukları için mutlu olduklarını biliyorum. En azından bu bana çok büyük güç veriyor. Çünkü biliyorlar elimden geleni yaptığımı ve yapacağımı ve iyi niyetli olduğumu biliyorlar. Biliyorlar, beni çok seviyorlar. Dünyada da bundan daha önemli hiçbir şey yok. Böyle.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çocuklar üzülmesin, mutlu olsunlar. Onlar için en iyi olan sonuçlansın inşallah.
Amin inşallah.
En iyi şekilde.
Ve öyle de oldu. <laughs> Öyle diyelim.